Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Yine bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bugüne kadar sizlerle hem Bilsem tablet sınavı için hem de Bilsem mülakat sınavı için yüzlerce soru çözdük. Bu videomuzda ise sizin Bilsem'le ilgili merak ettiğiniz sorulara yanıt vereceğim. Bilsem nedir? Türkiye'de kaç Bilsem var? Eğitim kaç yıl sürüyor? Hangi dersler var gibi toplam on soru hazırladım. Bu on soruyla sizleri Bilsem hakkında bilgilendireceğim. Hadi başlayalım. İlk sorumuz Bilsem nedir? Bilsem aslında kısaltılmış bir sözcüktür. Bilim ve Sanat Eğitimi Merkezlerinin kısa adıdır. Peki bu Bilim ve Sanat Eğitimi Merkezleri ne demek? Veya kısa tabirle Bilim ve Sanat Merkezi ne demek? Ülkemizde üstün yetenekli öğrencilerin eğitim gördüğü kurumlara bizler Bilsem diyoruz. Burada bir parantez açayım. Ülkemizde yüzde ikilik dilime giren, yaşıtlarına göre zeka ve yetenek bakımından yüzde ikilik dilime giren öğrenciler özel eğitime tabi tutuluyorlar ve Bilsemlerde eğitim görmeye hak kazanıyorlar. İşte şimdi bu üstün yetenekli öğrenciler nasıl belirleniyor? Bu Bilsemlerde nasıl eğitim veriliyor? Bunlarla ilgili sorulara devam edeceğiz. Bir diğer soru, ülkemizde kaç Bilsem var? Ülkemizde iki bin yirmi bir yılı itibariyle toplam yüz seksen iki Bilsem var. Sadece yüz seksen iki. Bu Bilsemlerde zaten nüfusu yüz binden fazla olan yerleşim yerlerinde. Dediğimiz gibi hem yüzde ikilik dilime giren öğrenciler Bilsemlere yerleşebiliyor, hem de sayıları az. Bu yüzden Bilsemler sınavla öğrenci kabul edebiliyor. Dedik ki Bilsemler sınavla öğrenci alıyor. Peki Bilsem sınavlarına başvurular nasıl yapılır? Bir diğer sorumuz da bu. İki türlü yapılıyor. Birincisi, öğretmenimiz, birinci, ikinci ve üçüncü sınıf öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz sınıf gözlem formu dolduruyorlar. Bu sınıf gözlem formlarına göre uygun gördüklerini Bilsem sınavlarına aday gösteriyorlar. Yani öğretmenlerimiz bizzat kendileri öğrencilerimiz hakkında başvuruda bulunuyorlar. Velilerimiz sadece sınav ücretini yatırıyorlar. Peki öğretmenimiz bizim ismimizi yazmadı, bizim için başvuruda bulunmadı. O zaman da velimiz devreye giriyor. Velimiz eğer kendisi uygun görürse öğrencisi için kendisi bizzat okul idaresiyle veya öğretmenle görüşüp yine sınav başvurusunda bulunabiliyor. Şimdi de bu sınavlar nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Bilsem sınavı ile ilgili sorulara geçmeden önce şu soruya yanıt vereceğim. Bilsemlerde hangi alanlarda eğitim veriliyor? Bilsemlerde genel olarak üç alanda eğitim veriliyor. Bunlardan birincisi genel zihinsel yetenek diye adlandırdığımız alan. Bu alanın içerisine matematik giriyor, düşünme becerileri giriyor, fizik giriyor, geometri giriyor, işte bilişim giriyor, kodlama giriyor. Yani zihinsel becerilerimizi geliştiren derslere giriyor. Dersleri çoğaltabilirsiniz. otuza yakın ders var. İkincisi Resim alanı. Bu alana da işte görsel sanatlar diye adlandırdığımız dersler giriyor. Bu alanda eğitim veriliyor. İşte Ebru'dan tutun el sanatlarına varana kadar, işte heykelciliğe varana kadar dersler bu alanda veriliyor. Üçüncüsü de müzik alanı. Burada da müzikle ilgili dersler veriliyor. Mesela şan eğitimi veriliyor, enstrüman eğitimi veriliyor. Şimdi sınavlara geçebiliriz. Bilsemlere öğrenci seçimi nasıl yapılıyor? Bilsem sınavları nasıl yapılıyor? Bilsem sınavları iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama bireysel değerlendirme diye adlandırdığımız tablet sınavından oluşuyor. Tablet sınavında zeka soruları soruluyor. Bununla ilgili daha sonra detaylı bir açıklama yapacağım. Tablet sınavını geçen öğrencilerimiz ikinci aşamaya yani mülakat sınavına katılıyorlar. Bireysel değerlendirme diye adlandırdığımız. Burada da yine seçtikleri alana göre yetenek sınavlarına giriyorlar. Eğer genel zihinsel yetenek alanından girmişlerse bir zeka testine tabi tutuluyorlar. Resim alanından girdilerse resim yetenek sınavına giriyorlar. Müzik sınavına girdilerse, daha doğrusu müzik alanını tercih ettilerse müzik yetenek sınavına giriyorlar. Ve bu sınavlarda başarılı olan öğrenciler Bilsemlerde eğitim görmeye hak kazanıyorlar. Bilsem sınavlarına kimler katılabilir? Bilsem sınavlarına birinci, ikinci ve üçüncü sınıflar katılabiliyor. Biliyorsunuz bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Pandemi döneminde üçüncü sınıftayken giremeyen arkadaşlarımız dördüncü sınıfta da girebilir diye düşünüyorum. Onu da belirteyim. Yine çok sorulan bir soru, ortaokullar için Bilsem sınavı var mı? Maalesef ortaokullar için Bilsem sınavı yok. Sadece birinci, ikinci ve üçüncü sınıflar Bilsem sınavlarına katılabiliyor. Ekranda bir bilgi sorusu var. iki bin on dokuzda Bilsemlere kaç öğrenci yerleşti? Fikir olması açısından söyleyeyim. iki bin on dokuzda Bilsemlere toplam yirmi bin iki yüz altmış üç öğrenci yerleşti. Sayı bu kadar. Bir diğer sorumuz, Bilsemlerde eğitim kaç yıl sürüyor? Bu soruyu şöyle sorsak daha mantıklı. Bilsemlerde eğitim ne zamana kadar sürüyor? Bilsemlerde eğitim lise bitinceye kadar devam ediyor. Ve bu videomuzun son sorusu, Bilsemlerde dersler ne zaman işlenmektedir? Bilsemlerde dersler hafta içinde ve hafta sonunda işleniyor. Biliyorsunuz okula gidiyoruz. Okula gitmediğimiz bir zamanda hafta içinde bize bir çalışma planı çıkarılıyor. Ona göre bir ders planı bizim için oluşturuluyor ve biz hafta içi ve hafta sonunda Bilsemlere gidiyoruz, dersimizi görüyoruz. Hatta şunu da söyleyeyim. Mesela yaz kursları yapılabiliyor, seminerler yapılabiliyor, geziler yapılabiliyor. Bunu da bilmiş olunuz. Güzel dostlarım, Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna mutlaka tıklayınız. Sizin de Bilsemlerle ilgili sorularınız varsa mutlaka aşağıya yorumlar bölümüne yazınız. Soru videolarımıza devam edeceğiz. Bu şekilde bilgilendirme videolarımız devam edecek. Hatta şuradaki Instagram adresine sorularınız varsa gönderebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kalınız sağlıcakla.